Şimdi mutlak değer konusunda mutlak değer dediğimiz aslında nedir? Mutlak değer o noktanın başlangıç noktasına olan uzaklığıdır. Hani biz diyoruz ya, mutlak değer 3 dediğimizde kaç çıkıyordu? 3. Mutlak değer eksi 3 dersek bu da 3.
Yine 3.
Aslında bu uzaklık demek.
Yine 3.
Hatta geometride yine mesela AB'nin uzunluğu deriz. Fark ettiniz mi böyle? Uzunluktur. Mesela 2 santim der geometride. Doğru mu? Uzunluktur. Mutlak değerin asıl kastı. Ama biz mutlak değerin artık birazcık daha böyle işin içine girdiğimizde neler var neler yok ona bakacağız. Birincisi, şunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Mutlak değer sayıyı pozitif çıkarmaz. Böyle bir şey yok. Bu pratik yöntemdir. Yani bizim sayımız üçgen 3 çıkıyor, eksi üçgen 3 çıkıyor diye bir şey yok. Bizim sayımız aslında eksi üçgen, bakın arkadaşlar çok önemli bir şey söyleyeceğim. İçerideki sayı pozitifse olduğu gibi çıkar. Ama içerideki sayı negatifse önüne aslında şu eksiyi koyarız. Eksi eksi 3 olarak çıkar. Yani eksi eksiden ne yapar? Artı 3 olarak çıkar. 7 eksi 5 mutlak artı 3 eksi 9 mutlak eksi 1 eksi 4 mutlak. Ne yapar? Ne diyor? 7 eksi 5 diyor. 7'den 5 çıkarsa mutlak 2 artı mutlak 3'ten 9 çıkarsa eksi 6 eksi mutlak 1'den 4 çıkarsa eksi 3. Yani 2 artı, şimdi eksi 6 nasıl çıkar dışarıya? Önüne eksi koyarak eksi eksi 6'dan yani 6 diye çıkar. Eksi eksi 3 de dışarıya 3 diye çıkar. 2 6 daha 8'den 3 çıktı mı 5. X sıfırdan küçük, y de sıfırdan büyük olmak üzere mutlak x eksi mutlak y ifadesinin eşiti nedir diyor. İçerideki ifadeye bakacağım. X var. X sıfırdan küçükse o zaman nedir? Negatiftir. Y sıfırdan büyükse nedir? Pozitiftir. Doğru mu? O zaman eksiyi koyarım önüne, eksi x olarak çıkar. Eksi bu pozitifse olduğu gibi çıkar. Ama önünde buradaki işlemden gelen eksi var. Eksi y, yani cevap bol olur. X küçük y küçük 0 olmak üzere x eksi y mutlağı eksi mutlak x artı mutlak y ifadesinin eşit aşağıdakilerin hangisidir diyor. Şuraya yazıyorum bir daha.
Doğru mu? Şimdi bana verdiği x küçüktür y küçüktür 0. Yani bunlar ikisi de nedir arkadaşlar? Nasıl bir sayı bunlar? Negatif. Negatifler ancak bir de aralarında bir ilişki var. Ne diyor? X küçüktür y diyor. Doğru mu? İkinci ilişki de burada. Şimdi biz bu tekli olanları direkt çıkarabilir miyiz? Y negatif bir sayıysa, doğru mu? Nasıl çıkar dışarıya? Önüne eksi koyarak çıkmaz mı? Artı buradan geliyor. Eksi kendinden geliyor. Doğru mu?
Evet.
Şuradaki eksiyi de koyuyorum. X nasıl bir sayı? Pozitif mi negatif mi? Negatif.
Negatif. Kendi artı x oluyor.
Onun da yine önüne eksi koyarak çıkartıyorum. Doğru mu? Gelelim x eksi y'ye. Şimdi x eksi y. Bakın bu tarz sorularda ister mantıklı yaparsınız, isterseniz değer vererek de yaparsınız. Şimdi x'ten y çıkacak. Hangisi daha küçük bunların?
X.
Küçük sayıdan büyük sayı çıkarsa ne olur?
X.
Negatif.
Negatif olur. Doğru mu? Bak küçük sayıdan büyük sayı çıkarsa ne olur dedik? Negatif. Ya da şöyle düşünebilirsin. X eksi y'yi. Sıfırdan küçük değer ver bakalım. Burası ne olur? Eksi 1 mesela. Buna da eksi 2 ver. Doğru mu? Eksi 2 eksi eksi 1'den eksi 2 artı 1'den cevap eksi 1. Bak yine negatif çıktı. Gördün mü? Küçük sayıdan büyük sayı çıkarsa negatif, oradan da bulursun. Ya da değer verirsin yine negatif olduğunu bulursun. X'ten y çıkardığımda negatif kalıyorsa bunun da önüne eksi koyarak x eksi y olarak çıkartırım. Eksiyi dağıtıyorum. Eksi dağıtıyorum. Artı dağıtıyorum. Ne olur? Eksi x artı y artı x eksi y. Eksi y artı y artı x eksi x cevap 0. A küçük b küçük 0 küçük c olmak üzere a eksi c'nin mutlağı eksi b eksi a'nın mutlağı artı b eksi a artı c'nin mutlağı ifadesinin eşiti aşağıdakiler hangisidir diyor. Yazalım altını tekrar. Şimdi a eksi c b eksi a artı b eksi a artı c. Şimdi bu pozitif. Doğru mu c? Bunlar negatif. Ama a da b'den küçük. Bunu da unutmuyoruz. Şimdi A'dan C'yi çıkar diyor. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda isterseniz dediğim gibi değer verirsiniz, isterseniz de mantıken yaparsınız. A negatif bir sayı ve daha küçük. C ondan daha büyük bir sayı. Küçük sayıdan büyük sayı çıkarsa ne olur?
Küçük sayıdan büyük sayı çıkarsa negatif olur.
Negatif olur.
B eksi A'ya gelelim. B eksi A. B eksi A'dan arkadaşlar B hangisi? A mı daha, B mi daha büyük?
Büyük.
A mı daha büyük? Yani büyük bir
B büyük.
B daha
sayıdan küçük bir sayı çıkarsa ne olur?
Pozitif çıkar.
Pozitif çıkar. Şimdi gelelim B eksi A artı C'ye. Burada arkadaşlar önce ben direkt gözüme B eksi A çarpıyor benim. Daha önce bulmuştum. Şimdi B eksi A pozitif mi? Büyük sayıdan küçük sayı çıkarsa pozitif. Pozitif bir sayıyla pozitif bir sayıyı toplarsanız ne olur? C pozitif olduğu için daha da pozitif olur. O zaman şimdi bunun önüne eksi koyuyorum. Eksi parantezinde A eksi C. Eksi buradan geldi. Olduğu gibi artı olduğu gibi çıkartıyorum. B eksi A. Artı burası da pozitif olduğu için olduğu gibi B eksi A artı C. Dağıtımları yapalım. Eksi A artı C. Eksi B artı A. Artı B eksi A artı C. Ne oluyor? Bu eksi A'lar gidiyor. Bu B'ler gidiyor. Ne geliyor? C, C eksi A yani 2C eksi A oluyor. 4 küçüktür x küçüktür 5 olduğuna göre x eksi 4'ü mutlağıyla x eksi 5'i mutlağını toplarsak ne olur diyor. Bize vermiş olduğu x ne arkadaşlar burada? 4 ile 5 arasında bir sayı. İsterseniz mantıkla yaparsınız. İsterseniz de 4 ile 5 arasında bir sayı olan 4,5 verirsiniz. Ona göre yaparsınız. Şimdi x 4'ten büyük bir sayı. 4'ten büyük bir sayıdan 4 çıkarsa burası nasıl olur? Pozitif olur.
Pozitif olur.
Ama x 5'ten küçük olduğu için 5'ten küçük bir sayıdan 5 çıkartırsanız ne olur? Negatif olur. Pozitifse olduğu gibi artı, negatifse önüne eksi koyarak eksi x eksi 5 diyelim. Artı eksi eksi yapıyor. Dağıtırsak x eksi 4 eksi x artı 5. X'ler gider. 5'ten 4 çıktı mı geriye 1 kalır. Eksi 3 a 7 küçüklük eşitliği olmak üzere a artı 3'ü mutlağı a eksi 7 mutlağı toplayıp bir de b'yi toplayıp 5'e böldüğümüzde eksi 1 oluyorsa b kaçtır diyor.
Ben de eksi 15 buldum.
Eksi 15 cevap gibi duruyor. Bakalım. Şimdi a eksi 3 ile 7 arasında bir sayı. Şimdi biz bu sayıya 3 eklersek ne olur? Bakın her tarafı 3 eklediğimizi varsayarsak sıfırdan büyük olur. Doğru mu?
Yani pozitif olur. O zaman burayı pozitif olarak açacağız. A'dan 7 çıkar diyor. Şimdi A 7'den küçük bir sayı. 7'den küçük bir sayıdan 7 çıkartırsak burası negatif olur. O zaman A artı 3 artı önüne eksi koyarak A eksi 7'yi çıkaracağım. B ile toplayıp 5'e böldüğümde eksi 1 yapıyor. Şöyle bir içler dışarı yaparsak A artı 3. Burası eksi yapar. Dağıtırsak eksi A artı 7 artı B eşittir eksi 5. Eksi A ile artı A gitti. 10 artı B eşittir eksi 5 ise 10'u karşıya atarsak B de buradan eksi 15 geliyor. X sıfırdan büyük olmak üzere diyor. Mutlak değer içerisinde mutlak değer 3x eksi x işareti nedir diyor. Şimdi x sıfırdan büyükse 3x de sıfırdan büyük, yani burası pozitiftir. Yani olduğu gibi açılır. O zaman burası 3x eksi x olarak açılır. Bu da 2x'e eşit olur. X sıfırdan büyükse 2x de yine sıfırdan büyük olur. O zaman burası da olduğu gibi açılır. Yani cevap Denizli olur. X sıfırdan küçük olmak üzere x eksi mutlak değer içerisinde 4x eksi 2 mutlak x eşiti nedir diyor. X sıfırdan küçük yani negatif. Mutlak x en içerideki. Burası negatifse o zaman önüne eksi koyarak çıkartıyoruz. X eksi mutlak 4x eksi 2 çarpı eksi x olarak açıyoruz. Eksi eksi ne yapıyor? Artı yapmıyor mu? X eksi 4x artı 2x'ten. Burası x eksi mutlak değer içerisinde 6x yapmıyor mu? X negatifse benim bulmuş olduğum mutlak değer içerisindeki 6x de negatif yapar. Önüne eksi koyarak açarız. X eksi eksi 6x. Yani buradan x artı 6x'ten o da 7x yapmıyor mu? X eksi 2 ile 1 arasında olmak üzere mutlak değer içerisinde mutlak değer x eksi 3 artı 2x eksi 1 ifadesinin eşiti nedir diyor. X eksi 2 ile 1 arasında. Bu tarz sorularda ister mantıklı yapıyorduk, istersek de değer vererek yapıyorduk. Şimdi bu x sayısından 3 çıkarırsak, şimdi birden küçük bir sayıdan 3 çıkarırsak ne yapar? Sayı pozitif mi yapar, negatif mi yapar? Negatif yapacak. O yüzden burasının önüne eksi koyarak açacağım. Eksi x eksi 3 artı 2x eksi 1 diyeceğim. Dağıtırsam mutlak değer içerisinde eksi x artı 3 artı 2x eksi 1. Buradan da ne gelecek bana?
Eksi x, 2x daha x. 3'ten 1 çıktı mı 2. Şimdi x artı 2 diyor. Benim değerim eksi 2'den büyük ama 1'den küçük. Bu değere 2 eklersem herhangi bir değer verin orada. Mesela 0. 0'a 2 eklersem gördüğün gibi pozitif yapıyor. Çünkü en küçük eksi 2 veremiyorsun. Versen bile 0 yapıyor. Veremediğin için eksi 2'den büyük bir değer. Yani burası mutlaka mutlaka pozitif olarak çıkıyor. Yani olduğu gibi. Yani x artı 2. Doğru. X sıfırdan küçük, y de sıfırdan büyük olmak üzere mutlak x eksi y eksi mutlak eksi x artı mutlak eksi y nedir diyor. X negatif bir sayı, y pozitif bir sayı. Şimdi birinciye baktığımızda negatif bir sayıdan pozitif bir sayı daha çıkarırsak daha da negatife gider. O zaman birinci kısım eksili olur. Yani buraya eksi x eksi y olarak koyarız. Sonra şuradaki eksiyi koyalım. Sonra diyor ki eksi x. Şimdi x nasıl bir sayıydı? Negatif bir sayı. Doğru mu? Peki eksi x nasıl bir sayı olur?
Pozitif.
Pozitif bir sayı olur, aynı çıkar.
Aynı çıkan neresi?
Yani aynı çıkar demek yani ya eksi x olarak çıkar demek istedim.
Heh, aynen öyle. Aynen çıkar dediğimiz yer neresi? Eksi x. Yani x değil sadece, değil mi? Buradaki artıyı koyalım. Şimdi y'ye bakalım. Y nasıl bir sayıydı? Pozitif. Önde eksi varsa burası nasıl bir sayı olur?
Negatif.
Negatif. O zaman ne yapacağız? Önüne eksi koyarak içerideki ifade çıkacak. Sonra ne yapacağız? Dağıtacağız. Dağıtalım. Burası artı eksi eksi yapar. Bunu dağıtalım. Ne olur? Eksi x eksi y değil artı y. Eksi eksi artı x. Eksi eksi artı y. X'ler gitti mi cevap 2y yani Balıkesir. X sıfırdan küçük olmak üzere mutlak değer içerisinde x eksi mutlak 2x bölü mutlak değer içerisinde eksi 2x artı mutlak eksi x ifadesinin değeri kaçtır diyor. Şimdi sıfırdan küçük negatif, doğru mu? İçerideki mutlaktan başlarsak 2x 2 ile çarptığımızda pozitif negatifin yine negatif yapar. Buradaki ifade eksi x eksi ile çarparsak pozitif yapar. O zaman şöyle olacak. X eksi şuradaki eksi sonra önüne eksi koyarak eksi 2x'ye çıkacak yukarısı. Bölü aşağıda eksi 2x artı olduğu gibi eksi x pozitif olduğu için. Dağıtırsak şunları eksi eksi artı x artı 2x burası eksi 2x eksi x burası 3x mutlak burası eksi 3x. Doğru mu?
Şimdi x negatif ise 3 ile çarparsam yine negatif yapar. O zaman bunun önüne eksi koyarak çıkaracağım. Eksi 3x. Sonra aşağısı eksi 3x. Şimdi bu x negatifti. Eksi 3 ile çarparsam burası pozitif yapar. Pozitifse olduğu gibi. Ne olduğu gibi? Eksi 3x olduğu gibi çıkar. O zaman bir sayının kendisine bölümü nedir? 1, yani cevap Denizli. Karekök içerisinde eksi 3'ün parantez karesi artı küp kök içerisinde eksi 4'ün küpü artı 4. dereceden kök eksi 5 üzeri 4. İşlemin sonucu kaçtır? Şimdi buradaki kökün derecesi 2, yani çift. Doğru mu? Bu karekökle bu iki birbirini götürür. Ancak çift olduğu için içerideki ifade mutlak değer olarak çıkar. Tekte ise olduğu gibi çıkar. Artı eksi 4. Artı çifte ne dedik gene mutlak değer olarak, yani eksi 5 olarak çıkar. Mutlak değer içerisinde. Mutlak eksi 3 3 artı eksi eksi 4 artı eksi 5'in mutlağı da 5 yapar. 3 5 daha 8 4 çıktı mı cevap 4 olarak gelir. Önemli olan nokta kökün derecesi tek mi çift mi? Tekse olduğu gibi, çiftse mutlak değer içerisinde çıkartıyoruz. X küçük y küçük 0 olduğuna göre diyor karekök içerisinde x kare artı küp kökte y küp eksi karekökte x eksi y'nin parantez karesi ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bunların ikisi de nedir?
Ben de sıfır buldum.
Negatif. Doğru mu? Ama x daha negatif. Y ondan daha büyük. Yani ikinci denklem x eksi y olarak düşündüğümüzde y x'ten büyük. Şimdi buradaki kökün derecesi çift olduğu için gittiğinde mutlak x artı 3'ler gittiğinde direkt y olduğu gibi eksi var. Buradaki kökün derecesi 2 olduğu için bu 2 bunu götürdüğünde yine mutlak x eksi y olarak açacağız. Şimdi mutlak değerlere baktığımızda x negatifti. O yüzden bunun önüne ne koyacağız? Eksi koyarak çıkaracağız. Yani eksi x olarak çıkacak. Artı y eksi. Şimdi gelelim x eksi y'ye. Küçük sayıdan büyük sayıyı çıkartıyoruz. Ne olur o zaman arkadaşlar? Küçük sayıdan büyük sayı çıkarsa?
Eksi.
Eksi. Ya da şöyle düşünebilirsin. Eksi 2'den eksi 1'i çıkartırsak sen eksi 2 eksi eksiden artı 1 eksi 2 artı 1'den yine eksi 1 yapar. O zaman bunun önüne de eksi koyacağım. Eksi x eksi y olacak. Eksi eksi artı olacak. Artıyı dağıtacağım. Eksi x artı y artı x eksi y. X'ler gitti, y'ler gitti. 0.
Eksi 3 küçük x küçük 0 olduğuna göre x kare artı 6x artı 9'un karekökü artı x eksi 1 mutlağı ifadesinin eşiti nedir diyor. Bu köklü ifadeyi ne yapacağız? Tam kareye çevireceğiz. Nedir bu? X artı 3'ün parantez karesinin kareköküdür. Artı mutlak x eksi 1. Şimdi kökün derecesi burada ne? Çift. Çift olduğu için bu kök derecesi bu gittiğinde geriye kalan ifadeyi biz olduğu gibi değil mutlak değeri çıkarmak zorundayız. Artı x eksi 1 diyor. Şimdi x eksi 3'ten büyük. Eksi 3'ten büyük bir sayıyla ve sıfırdan küçük bir sayıyla 3'ü toplarsak arkadaşlar burası pozitif yapar. Mesela eksi 2 düşün. Eksi 2 ile 3'ü topladım 1 yaptı. Yani pozitif yaptı. Peki bu sayıdan 1 çıkartırsak bizim sayımız negatif bir sayı olduğu için sıfırdan küçük. Negatiften bir sayı daha çıkartırsak yine negatif yapar. O yüzden burada artıysa olduğu gibi x artı 3 artı eksiyi koyacağım. X eksi 1. Dağıttığımda x artı 3 artı eksiden eksi dağıtıyorum. Eksi x artı 1. Eksi x artı x gitti. 3 1 daha 4. X eksi 2'nin mutlağı artı y artı 3'ün karesi artı kök içerisinde 5 eksi z'nin toplamları sıfırmış. Buna göre diyor x artı y artı z toplamı kaçtır diyor. Şimdi bir şeylerin toplamının sıfır olduğunu söylemiş bize ama verdiklerinde mutlak değer var. Bir şeyin karesi var ve kök içerisinde 5 eksi z var. Şimdi arkadaşlar kökün derecesi bakın burada ne? Çift. Doğru mu? Çift olduğu için de buradan kök dışına çıkardığımızda yine mutlak değer içerisinde 5 eksi z gelir. Şimdi mutlak değer neydi? Her zaman sayı uzunluğuydu. Yani hep bir pozitif birim uzunluk vardı. Mutlak değerden çıkardığım şey de pozitif olacak. Buradan kökten çıkardığım şey de pozitif gelmesi lazım. Y artı 3'ün karesi bu da yine negatif olamayacak. Sıfıra eşit ve büyük olacak. Toplamları sıfır yapacaksa biz şunu düşünmemiz lazım. Hiçbir negatif olamayacağı için bunlar birbirini götüremez. O yüzden bunların hepsinin ne olması lazım? Sıfır olması lazım ki topladığımızda sonuç sıfır yapsın. Çünkü hiçbiri negatif çıkamayacağı için biri biz pozitif versek bir negatif olsa birbirini götürür. Ama bunlar götürmeyecek. O yüzden x eksi 2'yi 0 eşitlediğimizde x buradan 2. Burası 0'ın eşitlediğimizde y artı 3'ü 0 eşitleriz. Y buradan eksi 3. 5 eksi z'yi de 0 eşitlersek z de buradan 5 yapar. Topladığımızda 2 5 daha 7 3 çıktı mı? 4, yani cevap bol olur. X eksi 2'nin mutlağı artı y artı 2x'in karesi eşittir 0 olduğuna göre y kaçtır diyor.
Burası da 0 olacak. Burası da 0 olacak. O zaman x eksi 2 0 ise x buradan 2. Alıyorum, y artı 2x eşittir 0 ise y artı 2 çarpı 2 eşittir 0. Y artı 4 eşittir 0 ise y de buradan eksi 4. Yani cevap Adana. Size mutlak değer ifadesini bir sonuca eşitleyip sizden bunu köklerini bulmanızı isterse mesela x artı a eşittir b ise x'i soruyorsa eşitlikte siz bunu ikiye ayırırsınız. Dersiniz ki x artı a ya b'dir ya da x artı a eşittir eksi b'dir. Dersiniz, iki tane çözüm kümesinden sayı bulursunuz. X artı 5 mutlağı 4 ise bundaki x değerlerinin çarpımı kaçtır diyor. Yani şu x artı 5 ne olursa 4 çıkar. Ya 4 olursa çıkar ya da eksi 4 olursa çıkar. Yani x artı 5 ya 4 olacak ya da x artı 5 eksi 4 olacak. Buradan x 5'i karşıya atarsak 4 eksi 5'ten eksi 1. Buradan 5'i karşıya atarsak x eksi 4 eksi 5'ten eksi 9. Ne diyor? Çarpımın diyor. Çarpalım. Eksi 1 ile eksi 9'u çarparsak artı 9 yapar. Mutlak değer eksi x artı 4 artı 3 eşittir 1 denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ne yapacağız? Denklem çözerken bu 3'ü karşıya atacağız. Değil mi? Eksi x artı 4 eşittir 1 eksi 3. Yani eksi x artı 4 eşittir eksi 2. Arkadaşlar birazcık da mantık konuşturacağız. Diyeceğiz ki mutlak değerin sonucu ne olamazdı? Negatif olamaz. O zaman böyle bir kök bulunmaz diyeceğiz. Eğer sen bunu ayırırsan buradan bir kök bulursun ama zaten baştan yanlış olduğu için olmaz. O bulduğun kökü istersen yerine koy. Bak bakalım oluyor mu olmuyor mu daha sonra.